Herkese yeni bir videodan F bir yirmi üç kariyer modunun yirmi sekizinci bölümünden merhabalar. Bugün İspanya'dayız. Katalonya pistinde Williams'la beraber kaldığımız yerden mücadelemize devam ediyoruz. En son Monaco'da harika bir yarış çıkartmıştık. Gerçekten güzel bir yarıştı. Bu hafta İspanya'ya bir güncelleme paketi olmadan devam edeceğiz. Sıralama turlarındayız. Q bir, Q iki, Q üç şeklinde ilerliyoruz. Her zaman olduğu gibi bu konuda bir değişiklik yok. Şimdilik, e, aracın hissiyatı antrenman seanslarından bu yana iyi görünse de hız konusunda biraz eksiğimiz var. Bu da önümüzdeki haftalarda gelecek güncelleme ile çözülecek. Artık hedefimiz o yönde. Yeni lastiklere vesaire de uyum sağlamaya devam ediyoruz. D R S aktif ve Q birdeki ilk turumuzu noktalıyoruz. Her iki araçla birden Q iki seansına kalmayı başardık. Bu arada F bir yirmi üç sezonu da bitmiş oldu. Şu ana kadar izlediğimiz en sıkıcı sezonlardan birisiydi. Gerekse takvim yapıları, yani yarışların olduğu pistler, oldukça fazla cadde pisti vardı. Gerekse mücadele açısından çok iyi bir sezon olmadı. iki bin yirmi dört artık umarım daha iyi olur diyeceğim ama yirmi ikiden yirmi üçe geçerken de aynı umudumuz vardı. Daha beter oldu. Artık bu konuda McLaren, Mercedes ve Ferrari'nin bir şeyler yapması gerekiyor. Sene başına göre baktığımızda özellikle McLaren çok iyi gelişti. Ferrari yine fena değildi ama istenen gelişim ivmesi bu değil kesinlikle. Sonrasında Mercedes yolunu kaybetmiş gibiydi. James Allison'ın ilk tasarlayacağı araç olacak önümüzdeki sezon Mercedes'in W on beşi. Onu da merakla bekliyor olacağız. iki aylık bir süreç var önümüzde. Lansmanlar vesaire derken artık iki bin yirmi dört sezonu için geri saymaya başladık şu andan itibaren. Bu arada şimdi Q üç seansındayız. Sıralama turlarında pole hedefimiz var. Şimdi ikinci turumuz için piste çıkıyoruz. Önümüzde Alex Albon var. İki araçla birden Q üç yapmayı başardık. Leclerc ve Sainz yine önümüzde olan isimler. Özellikle son sektörün iki bin yirmi bir sezonuyla beraber değişmesiyle İspanya Grand Prix'sinde artık bu pistin zorlayıcı yönü pek kalmadı diyebiliriz. Özellikle son şikan araçların yavaş virajlardaki performansını çok fazla ölçüyordu. Artık böyle bir durum kalmadı. Ve geçici olarak altıncı sıradayız.
Sıralama turlarını yedi ve on olarak bitiriyoruz.
Let's have a quick look at those who'll be fronting the grid.
Buradan bir şeyler yapabilir miyiz bilmiyorum.
Perez, Verstappen.
Bir podyum şansımız var gibi.
Welcome along, everyone, to sunny Spain, specifically to the Circuit de Barcelona Catalunya.
Galibiyet için biraz daha şansa ihtiyacımız olacak. Tabii yarış temposu bambaşka bir konu.
So many great moments in Formula One history have been written at this very track over the years, including Michael Schumacher's first win for Ferrari back in ninety-six.
Bir güvenlik aracı çıkar vesaire, onlar tamamıyla apayrı konular. Yağmur beklentisi yok ve bu arada şunu fark ettim.
That win was in the rain.
Sanıyorum ki F bir yirmi üçte şu ana kadar hiçbir şekilde yağmura denk gelmedik kariyer modunda.
We might have better weather here today, but we're just as overjoyed to be at the Spanish Grand Prix. It's an updated track at Catalunya, and we welcome the removal of the chicane in the final sector, shortening lap time.
Bu da çok tuhaf. Hani en azından birkaç yarış yağmurlu geçse ve orada aksiyonlar görsek güzel olurdu.
Perez on pole today, and Max Verstappen lines up alongside.
Evet, şimdi grid'e bakıyoruz. Red Bull'lar ilk çizgiyi kapatmış durumda.
Considering the rest of the grid, we have Norris, Bottas, Leclerc, Russell, Sainz, Ocon, Albon, Gasly, Magnussen, Stroll, Hulkenberg, Oscar Piastri, Fernando Alonso, Sargeant, Tsunoda, Zhou, and Nyck de Vries.
Sergio Perez pole'de, yanında Verstappen. üçüncü sırada Norris, dört Valtteri Bottas. beşinci sırada Charles Leclerc var. altı Russell, yedinci sıradayız. sekiz Carlos Sainz, dokuz Esteban Ocon ve onuncu sırada takım arkadaşımız Alex Albon var. Stroll de on üçüncü sırada, Oscar Piastri on beşinci sırada kalmış. Fernando Alonso adına saçma sapan bir tercih olduğunu yine görüyoruz.
Specific, we've seen some wheel-to-wheel racing throughout the year.
Aston Martin zaten çok iyi değildi ama oradan Alfa Romeo'ya gelmesi geçen sene çok tuhaf bir karardı.
Some tracks lend themselves better to it than others. I'd like to see it at every
Aston Martin konusunda da şöyle bir durum söz konusu. Araç en hızlı araç olarak görünüyor kağıt üzerinde ama pist üzerinde durum bu şekilde değil. Sergio Perez'in hareketiyle konvoy hareketlenmiş oldu.
Here we go then. The formation lap gets underway and the excitement here is building as we near ever closer to the start of the race.
Ön bölümde yumuşak lastiği tercih eden ilk isimiz. Bunun sebebi ise biraz daha farklı bir şeyler yapma niyetinde olmam.
Which team will come out on top? Who's got their strategies right for today's race? Well, we'll soon find out.
Bu şekilde belki farklı bir durum yapabiliriz diye düşünüyorum. Araçlar yavaş yavaş yerlerini almaya başladı. Son sıraya AlphaTauri ve Alfa Romeo pilotlarını bekliyoruz.
There's been many victories since, but it was here in Catalonia.
İspanya Grand Prix'sinde Katalonya'da Fernando Alonso ve Carlos Sainz'in kendi evindeyiz ve yarışa start veriyoruz. Leclerc iyi kalkamadı. Valtteri Bottas da aynı şekilde dışarıdan uçarak geliyoruz. Ön bölümde Lando Norris'e karşı atak yapacağız. Dışarıdan geliyoruz. İç çizgide temas var. Valtteri Bottas'la beraber Lando Norris'in temas ettiğini görüyoruz. Güzel başladık yarışa. Muhtemelen arka tarafta bir kanat değişimi yaşanabilir. Bu da işimize gelecektir. Sergio Perez yerini korumayı başarmış. Takım arkadaşına geçilmedi. Red Bull Ford pilotları arasında bakalım nasıl bir çekişme göreceğiz. Gerçek hayatın aksine umarım burada Sergio Perez daha iyi bir performans ortaya koyabilir. İlk turun sonlarındayız. Son sektör kaldı. İşte burası.
iki bin yirmi birdeki değişimin üstüne bu sene hızlı bölüm eklenmiş oldu. Sarı bayraklar var. Arka tarafta pit girişinde Valtteri Bottas'ın atak girişimi varken güvenlik aracı arka tarafta ne oldu acaba?
We're approaching the pit window and you're gonna be on the mediums. Okay, we've got a full course caution. The safety car's out. Keep an eye on the delta. We need to keep it positive to avoid a penalty.
Daha birinci turu yeni tamamladık. Bakıyoruz ve Lando Norris'ten büyük bir hata var. Çok tuhaf bir biçimde ortalık karışmış gibi görünüyor. Pite giriyor ve sonrasında pit yolundan yarış çizgisine geri dönmeyi denerken ilginç bir kaza görüyoruz. Kırmızı bayrak.
Okay, let's get ready to go racing again.
Daha bir tur, bir sektör tamamladık ve kırmızı bayrak çıktı.
The safety car is in this lap. Let's have a think about how we handle the rest of this race.
Bu da aslında bizim yumuşak lastik tercihimizi bir tık mantıklı seviyeye getirdi. Şanslıydık. Şimdi orta hamura geçeceğiz ve bu lastiklerle yarışı bitirmeye çalışacağız.
Let's make the best of this restart. Let's go.
İspanya'da ikinci startımızı alıyoruz. Verstappen Sergio Perez ikilisine karşı bakalım. Araya girebilecek miyiz? Max Verstappen önde, takım arkadaşının hava koridorunda. Şu anda çok parlak bir start aldığımızı söyleyemeyiz. Dışarıdan bir şansımı deniyorum Verstappen'e karşı ve ikinci virajda Hollandalı dünya şampiyonunu geride bırakıyoruz.
Use your overtake button for more power. We need to push.
Şimdi Sergio Perez'e odaklanacağız. Lastik farkı var. Yani biraz daha hızlı olabiliriz ama bu da yarışın sonlarında biraz daha bize sıkıntı çıkartabilir. Duruma göre bakacağız. Evet, şimdi kırmızı bayrak sonrasında Verstappen'in baskısı çok yüksek ve Sergio Perez çok uzakta. Arka bölümde diğer isimlerin de atağa kalktığını görüyoruz. Russell ve Valtteri Bottas ikilisi de çok yakın. Neyse ki önde kalabilmeyi başardık. Hız konusunda dediğim gibi gelişmemiz gerekiyor. Şu anda Red Bull'un hızında değiliz ama podyumda kalabilecek bir hızımız olur diye düşünüyorum. Arka tarafta Valtteri Bottas en bariz isim bizim için tehdit konumunda. Tabii bir de arka taraftan gelebilecek olan Aston Martin'ler var. Viraj çıkışında aracın arkası kendini bıraktı. Lastik aşınması geçen seneden bu yana aracımızdaki en büyük sorun. Belirli pistlerde sorunu çözdüğümüzü düşünsem de başka bir piste geçiş yaptığımızda bu sorun tekrar ortaya çıkıyor. Tamamıyla çözebilmek adına güncellemelerin hepsi gelmeli şu aşamada. Evet, bir kez daha baskı altındayız. Aracı çok zorluyoruz pist üzerinde tutabilme konusunda. Sergio Perez en hızlı turu kaydetti ve bu arada Valtteri Bottas Verstappen'i geçmiş.
Okay, the stewards have now enabled D R S.
Biz ön bölümdeki mücadeleye odaklandığımızda sadece bir turda neredeyse lastik aşınması yüzde yirmi beş civarına geldi.
D R S is now online.
Sıfır set lastiğimiz olduğu halde çok sıkıntılı bir durum açıkçası.
Evet, Valtteri Bottas şimdi D R S ile beraber içeriden kendisini gösterdi. Burada atağını yaptı ve Alpine pilotuna geçiliyoruz. Fakat şimdi D R S taktiği bizde olacak. Verstappen de hemen arkamızda. Olası bir fırsatta Valtteri Bottas'ı geçebilir. Aynı şekilde iki geçiş de yapabilir. Bizi de geçme ihtimali var.
The car in front is a second a lap faster, one second.
Bottas'a karşı yaklaşıyoruz. Verstappen çok iyi şekilde arayı kapatamadı ve Valtteri Bottas'ı geride bırakıyoruz Williams'la birlikte.
Gap to your teammate behind is one point seven seconds.
İkinci sırayı tekrar geri alıyoruz bu şekilde. Williams bu sezon, yani gerçek hayatta muhteşem bir sezon geçirdi. Geçen yıla kıyasla Alex Albon'un liderliğinde araç güzel gelişti ve Mercedes'ten gelen James Vowles şu ana kadar harika bir iş yaptı. Hani ben takım patronluğu konusunda bu kadar iyi olacağını düşünmemiştim. Eğer ki iki bin yirmi dört yılında da bu şekilde bir performans görürsek Williams tarafında kesinlikle şapka çıkarılacak bir takım patronu olacaktır. Bu arada Valtteri Bottas'a karşı kapıyı sonuna kadar açık bıraktım. Zaten atak yapacağını biliyorduk ve bu şekilde tekrar öne doğru geçmeyi başardı Valtteri Bottas.
Okay, we've lost a position.
Ama önceki tura göre daha yakınız. Şimdi D R S'yi açıyoruz Bottas'a karşı. Ve E R S kullanmamıza bile gerek olmadan çok basit bir geçiş oldu bizim için. Sergio Perez tabii bu kadar mücadele sonrasında çok avantajlı bir konuma yükseldi. dokuzuncu turdayız ve bu kez kovalama sırası Valtteri Bottas'ta, dışarıdan kendisini gösterdiği Alpine pilotu. Yerimizi korumayı başarıyoruz. Neredeyse çakıl havuzuna doğru uçuyorduk ve tekrar kontra verince Valtteri Bottas avantajı elde ediyor bu şekilde. Ne yazık ki üçüncü sıraya düşüyoruz. İkinci sektörde yakın kalabilir miyiz? Pek emin değilim. Yani bu aşamada biraz zor olacak tekrar öne geçmek. Yaklaşıyoruz onuncu turda Bottas'a karşı ama yeterli değil. Maalesef yeterince mesafeyi kapatamadık. Arkadan kaymalar başladı. Lastik aşınması arttıkça performansımız düşüyor.
on birinci tura gidiyoruz ve Valtteri Bottas tam olarak iki saniyelik bir fark açmayı başardı. Max Verstappen de almışsa bile kıl payıyla bir D R S almış olabilir.
Okay, gap ahead is one point nine seconds.
on ikinci turdayız.
Okay, so we're leading our teammate by two point three seconds.
Arka tarafta Stroll geliyor. Yumuşak lastiklere sahip ve hem Russell'ı hem de Verstappen'i geride bırakmış. Dediğim gibi kağıt üzerinde en hızlı araç Aston Martin. Şu anda bakalım o performansı görecek gibiyiz. Pek geçilmeye niyetim yok Stroll'e. Bu kadar mücadele ettikten sonra podyumu vermek hiç istemiyorum ama göreceğiz. Stroll de bu sezon adına çok kötü performans gösterdi. Sene başında testlere katılamaması, bileğinin kırılması gibi durumlar ve sezon ortasındaki form eksikliği ciddi sıkıntı çıkarttı. Ve şu anda Stroll'e geçiliyoruz. Biraz daha geçmesine izin verdik de diyebilirim bu konuda.
And gap to the car in front is three point five seconds.
Şimdi önceki turlarda yaptığımız gibi Valtteri Bottas'ı geçmiştik. Sırada Stroll var. Aston Martin'i bakalım mağlup edebilecek miyiz? Daha farklı bir araç var karşımızda. Santim santim arayı kapatıyoruz ve içeriden geçerek tekrar üçüncü sıraya çıkıyoruz.
We're starting to catch the car in front, but we need to look after the tyres. We won't be making another pit stop.
Tekrar podyum sırasına çıkmayı başarıyoruz bu şekilde. Artık yarışın sonlarındayız. Bu saatten sonra podyumu kaybetmek gerçekten üzücü olur ama hata yapmazsak başarabiliriz gibi geliyor. Özellikle Stroll'ün geçmesine izin vermemek gerekiyor. İkinci sektörde çünkü yakın kalamıyoruz. Genellikle orada lastik aşınması daha da devreye giriyor. Stroll bu turda düzlükte yeterince yakın değildi ama üçüncü viraj sonrasında iç taraftan atağını deniyor. Lance Stroll'e karşı dış tarafta tutunmaya çalışıyoruz ve temas var. İnanılmaz bir mücadele var. Aston Martin'le aramızda iki İngiliz takımın mücadelesi halen daha lastik lastiğe kapışma devam ediyor ve şu anda önde kalmayı başarıyoruz derken Stroll'den büyük bir hata geldi. Kontra vermesiyle birlikte aracının ön kanadında sıkıntı var gibi görünüyor. Evet, Stroll'ün aracında bir sıkıntı yok gibi, sadece vakit kaybetmiş.
Grip is probably dropping due to wear, so don't be too aggressive.
Russell geliyor. Mercedes pilotu sıradaki isim olacak. Atak konusunda yaptığı hata savuşturuyoruz bu şekilde. Bu arada fırsattan istifade Stroll tekrar üçüncü sıraya çıkmayı başarıyor bu şekilde. Pistin üzeri alev almış durumda resmen.
Okay, so the gap to the car ahead, five point eight seconds.
Bu arada Charles Leclerc yarışın en iyi derecesini kaydetti ve frenlemede hata yapınca bayağı bir dışarıya uçtuk ve bu da Stroll'e ikinci bir fırsatı sağlamış oldu.
Right, we've got enough fuel for three more laps.
Zar zor önde kalmayı başarıyoruz. Çok kötü bir arkadan kayma yaşadık ve bu da Stroll'le temas etmemize sebebiyet verdi. Hemen arkasından Russell bu fırsatı geri çevirmedi. O kadar yakın bir pist üzeri konumlaması var ki her pilotun. Şu anda yaptığımız bir hatada iki sıra birden kaybedebiliriz. Hatta yapacağımız büyük bir hata sonrasında üç sıra bile düşebiliriz duruma göre. Yarışın bitimine doğru sular iyice ısınmış durumda. Bu kez hata deneyecek isim Russell. Mercedes pilotu aracını dış çizgiye doğru konumlandırmış oldu. Arka bölümde Stroll ve Albon ikilisi yaklaşıyor. Sonuna kadar önde kalmaya çalışıyoruz ve start finish düzlüğünün sonunda iç çizgiden yerimizi koruduk. Şimdi tekrar Stroll öne doğru geçmeyi başarıyor. Son tura doğru gidiyoruz. Artık burada geçilmezsek biraz daha rahat olacağız açıkçası. Şimdi son tura doğru gidiyoruz. on yedinci turda Stroll'ün baskısı çok yüksek. D R S ile beraber hava koridoru etkisiyle dışarıya doğru geçiş yaptı.
Okay, mate, this is the final lap of the race, the final lap.
İç taraftan yerimizi korumaya çalışıyoruz. Burada kalabilirsek podyum bizim olacak ama Stroll'ün pes etmeye niyeti yok. Lastik lastiğe olağanüstü bir savaş sonrasında önde kalmayı başarıyoruz ama şimdilik henüz mücadele bitmiş değil. Üçüncü viraj sonrasında biraz yakın olsa da bu saatten sonra geçebilme imkanı olmayacaktır. Eğer ki çok büyük bir hata yapmazsak. Arka bölümde Russell da Stroll'ü geçmeye çalışıyor ancak dediğim gibi kimse hata yapmazsa bu saatten sonra geçiş görmemiz bayağı bir zor olacaktır. Ama Russell Stroll'e gerçekten çok yakın şu aşamada. Damalı bayrak sallandı. Sergio Perez yarışı kazandı. Gerçek hayatın aksine Sergio Perez hız konusunda gayet iyi göründü. Tabii biz Verstappen'i geçince o bayağı bir rahatlamış oldu ama üçüncü sırada İspanya Grand Prix'sini noktalıyoruz. Monaco'daki galibiyet sonrasında iyi bir sonuç diyebiliriz. Aracın hızını göz önüne aldığımızda kaotik bir yarış oldu diyebiliriz.
Well done, mate. Well done. That's a great finish.
Daha ilk turdaki olay sonrasında kırmızı bayrakla vesaire fena bir yarış olmadı.
You've really stepped up and achieved what we asked you to do today, so good job.
Sergio Perez podyumun en üst basamağında yer aldı bu şekilde.
So, Natalie, what do you think helped them deliver this result?
Well, confidence breeds confidence.
Alpine de gerçekten çok hızlıydı Valtteri Bottas'la birlikte.
Success breeds success. It's very much like join a purple.
Fernando Alonso kendi evinde puan alamadı.
Let's focus on the driver of the day.
Alex Albon altıncı bitirmiş, gayet güzel.
Ashley Beckham, come on, who do you pick?
Ve Pierre Gasly D N F olan diğer bir isim.
Well, you can't fault anything that Sergio Perez did out on track today.
Pilotlar Şampiyonası'nda kırk dokuz puanlık bir fark var ama güncellemeler geldikçe bunu kapatacağız.
He drove
Bu şekilde bir kariyer modu videosunun daha sonuna geldik derken Fernando Alonso emekliliğini açıklamış. Sonraki sezonda gridde göremeyeceğiz Fernando Alonso'yu. Güncellemeler konusunda şasi olarak zayıfız. Bu güncellemelerin bir an önce gelmesi gerekiyor. F bir videolarının devamı için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
You're not currently in.